Merhabalar. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül eğitmeni Merih Erduran. Ben bu eğitimleri kahramanın yolculuğuna benzetiyorum. Yani biz insanlar hepimiz hayatımızın bir kahramanıyız. Birinci modülde bilinçaltı sistemini öğreniyoruz ve çok yüksek bilgilerle kuşatılmış birinci modül. İkinci modülde bedenimizin ne kadar mükemmel olduğunu öğreniyoruz. Üçüncü modülde ise ruhumuzun derinliklerine iniyoruz. Hafta sonları tam gün, hafta arası üç basamaklı eğitim programıyla ve uygulamalı olarak eğitim vermekteyim. Kayıt ve detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış bir kırk dokuz yirmi altı nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.